Sana kızdığı halde bir kötülükte bulunmayan insanı kendine arkadaş edin. Çünkü öfke insanın ahlakını ortaya çıkarır. Hazreti Ali. İstediğin şeyde samimi ol, dürüst ol, ihlaslı ol. Allah sana yakınlık kapısını mutlak gösterecektir. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Neyi çok istersen Rabbim sana en iyisini verecek. Yeter ki sabret. Hazreti Ömer diyor ki, vallahi doğru söylemekten dostum kalmadı. Malına cömert, sırrına cimri ol. Mal veren aziz, sır veren zelil olur.